Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen 9. Uluslararası Kitap Fuarı, 6. gününde de kitap severlerin akınına uğradı. 7'den 70'e her yaş grubundan vatandaşın büyük ilgi gösterdiği fuar, edebiyat severleri kitaplarla buluştururken kültürel etkinlikleriyle de dikkat çekiyor. Özellikle çocuklar ve gençlerin yoğun ilgi gösterdiği fuar, şehrin edebiyat atmosferini canlandırıyor. Fuarı ziyaret eden vatandaşlar, kitaplarla iç içe geçirilen bir günün mutluluğunu dile getiriyor. Çeşitli yayınevlerinin standlarından alışveriş yapma imkanı bulan kitapseverler, yerli ve yabancı yazarların eserlerini inceleme şansı elde ediyor. Katılımcılar fuarın kültürel bir şölen havasında geçtiğini belirterek organizasyonu gerçekleştiren Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerini iletti.
Kitap fuarını çok beğendim. Bu fuardaki kitaplara bayıldım. Gerçekten çok güzeller ve şu an hala geziyorum, bakıyorum.
Ben hayvanları çok sevdiğim için hayvanla ilgili bir tane kitap aldım. Burası çok güzel bir yer, çok bayıldım.
Ve ben sevdiğim kitaplardan daha çok maceralı, roman ya da korku gibi şeyleri severim. Ve buraya da bayıldım.